Hiç gelmeyeceksin sandım.
Geldim işte.
Geç içeri.
Nereden bildin geleceğimi? Hazırlık yapmışsın. Hı?
Telefonda bana patladın ya.
Ne?
Sen böyle harlanınca sönmeden duramıyorsun. İşte oradan biliyordum geleceğini.
Özledin mi beni?
Sence?
Yaklaş o zaman biraz. İşlerim vardı. Yarından itibaren nişanlı bir başarı olacağım. Ne diyorsun bunun için?
Ne diyeyim? Ufak detaylarla bozma şu anı. Çok özledim seni.
Peki. Ben de seni çok özledim.